Bir bir dökülür tenimde bunlar, bunlar özgür uçuyor içimde kuşlar. Sonunda koydum yükseğe çıta, sessiz çığlıklar attım. Kanla terle gözyaşıyla denedim aşamadım. Huzur aç ruhum sensiz, huzur sende, ben neredeyim? Ömrümü yediniz ama bitiremediniz. Hayat benim hayatım. Sen ve ben hep yan yana, sımsıkı sarıl bana sadece.
Gece gündüzden iyi akşamlar diliyoruz. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde sevgiye, iyiliğe, güzelliğe dair tüm hoş dilekler, söylenen tüm tatlı sözler karşılığını bulsun <laughs> diyerek başlayalım. Ve böyle güzel bir günde müziğiyle fark yaratan sevgili Karsu'yla birlikteyiz. Teşekkür ederim.
Merhaba.
İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim davet için.
Güzel bir tesadüf oldu bir yandan da.
Evet, değil mi?
17 Şubat'ta Bostancı Gösteri Merkezi'nde Karsu konseri var. Karsu yeniden Türkiye'deki dinleyicisiyle böyle güzel bir organizasyonla buluşuyor. Bostancı Gösteri Merkezi senin de sevdiğin bir yer konser vermek için.
Evet. Evet. Evet.
Bunları konuşacağız ama önce malum Sevgililer Günü. Böyle var mıdır işte çiçek kart gönderme ailende, arkadaşlarında öyle bir alışkanlığın?
Var, var. Tabii ki Amsterdam'da yaşıyorum. Ve ben valizimi bugün açınca, tabii ki buraya geldim. Valiz içinde çok güzel bir mektup buldum birisinden.
Aa ne güzel.
<laughs> Ya, kalplerle falan böyle kim bunu koydu falan ya.
Gerçekten mi? 14 Şubat vesile olmuş işte. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Hani karşı olan var, seven var, sevmeyen var ama sevgi sözcüğü söylemeye vesile olsun. Bu bence hiçbir mahsur yok.
Yani sevgini göstermek için güzel bir neden oldu bence.
Evet, evet, biz kaçırmayalım böyle <laughs> sebepleri.
Yok, yok. Onun için de demek istiyorum yani birisi daha evde varsa daha bir şey çiçek yollamadan menajerime de bakıyorum.
Hala zamanımız var.
Menajer de hanımına bir çiçek alması lazım.
Tamam.
Yapın.
Verelim mesajımızı.
Verin, evet, evet.
Hala zamanımız var. Şimdi konuşacağız, konseri konuşacağız. Ne zamandır da görüşmedik. En son Enka'da görüşmüşüz.
Evet, evet.
Biraz o dönemden bu döneme pandemi girdi araya. Bunları konuşuruz ama haberlerimizi beraber izleyelim istiyorum.
Tabii. Aha.
Sinemayla ilgin nasıl bilmiyorum ama bizim sinema yazarı dostumuz Atilla Dorsay devamlı biriktirdiklerini, yıllardır yazılarıyla biriktirdiklerini şimdi kitap haline getiriyor ve yıllar önce basılan Yılmaz Güney kitabını geliştirilmiş haliyle yeniden okurla buluşturuyor. Bir Yılmaz Güney kitabına bakalım. Buyurun.
Sinema yazarı Atilla Dorsay, Türkiye sinemasının dünyaya açılan ismi Yılmaz Güney ile ilgili çeşitli yazıları, belgeleri, anıları bir araya topladığı Yılmaz Güney kitabının yeniden baskısını okurla buluşturdu.
Şimdi Yılmaz Güney'i her yönüyle almaya çalıştım bu kitapta. Yılmaz'ın bütün Türk toplumu tarafından ve o toplumu geniş ölçüde temsil eden aydınlar tarafından görülmesinin de bir dökümü bu. Bu birinci kitabı biz bulamadık. Bunun üzerine tek bir çare çıktı. Birisi oturup o kitabı yazacak. İşte Pusu Yayıncılık Özlem Gündoğdu adlı bir hanımefendi buldu. O oturdu Özlem Hanım o kitabı, benim ilk Yılmaz Güney kitabımı baştan aşağı yeniden yazdı.
Kitapta Altın Palmiyeli yönetmene Avrupa'nın bakışı, yabancı basının gözünden de anlatılıyor.
Türk sinemasının başyapıtları oldu. Yol mesela benim 100 yılın 100 filmi, Türk filmi değil, 100 yılın 100 filmi kitabıma da aldığım tek Türk filmidir. Çünkü bütün dünya o filme bayıldı. Yabancı filmler sırasında yarıştı, ödüller aldı. Biliyoruz işte Cannes'daki ödülünü filan. Ve bir uluslararası büyük başarı oldu.
Uyuma! Zine! Sakın uyuma! Uyursan donarsın! Uyuma!
Yılmaz Güney dünyaca sevilen bir yönetmen oldu. Çirkin Kral tabii, yani mesela Fransız adında Jean-Paul Belmondo'su aynı ismi alabilir, hiç yakışıklı olmadığı halde hem de Alain Delon'la rekabet halindeyken bile neredeyse Alain Delon kadar meşhur olmuştu.
Dorsay, Yılmaz Güney'e maceralı, belalı ve son derece dramatik yıllar içinde fırsat düştükçe elini uzattı. Hapishanelere onun ziyaretine gitti.
Gerek Selimiye cezaevinde, gerek o adadaki cezaevinde iki ayrı onunla upuzun söyleşilerim oldu. Orada bir otorite kurmuştu, bir düzen kurmuştu adeta. Mahkumlar tarafından çok seviliyordu. Onlar da onun ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu biliyorlardı. Hiç ukalalık etmeden, onlara işte ben yıldızım falan diye tafra satmadan çok iyi dostluklar kurmuş.
Dorsay, mesleki birikimini ve yazılarını kitaplaştırmaya devam ediyor.
Bundan önceki kitabım da öyle oldu ırkçılık konusunda. Bundan sonraki anılarımın ikinci cildi de öyle olacak. İleri bir yaştayım, sağlığım iyi ama fakat yaşadığım bunca deneyimi ne yapıp edip yeni kuşaklara bırakmak istiyorum. Birer anı, birer bilgi, birer aydınlatıcı kitap olarak bırakmak istiyorum. Elimden geldiğince bunu sürdüreceğim.
Ve bir tiyatro klasiği var sırada. Çehov'un komedi türünde kaleme aldığı Vişne Bahçesi oyununun galası gerçekleştirildi. Birçok kez sahneye konmuş bir oyun elbette ve Volkan Severcan, Erhan Yazıcıoğlu, Bora Severcan yorumuyla bakalım nasıl bir Vişne Bahçesi. Buyurun.
Ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler bir tanem, tatlı rüyalar. İyi geceler anneciğim. İyi geceler dayıcığım.
Rus tiyatro ve modern öykü yazarı Anton Çehov'un kaleme aldığı Vişne Bahçesi oyununun galası Trump Kültür ve Gösteri Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Ah, Yermolay Alekseyeviç, şu çizmeleri alalı 3 gün oldu. Bir gıcırtı bir gıcırtı demedisi. Sizce neyle yağlamalıyım? Neyle yağlarsan yağla.
Oyun, 19. yüzyılın ortalarında 5 yıllık Fransa macerasından sonra köklerine dönen aristokrat bir ailenin birbirleriyle yüzleşmesini, ekonomik ve toplumsal dönüşümünü konu ediniyor.
Genelde Çehov'un bizim ülkemizde böyle farklı bir tadı vardır. Ve birazcık da uzun ve bazılarına göre sıkıcı gelebilir. Fakat bizim oyunumuz birazcık daha farklı. Biz gerçekten Çehov'un anlatmak istediği ve oynatmak istediği versiyonla oyunumuzu yapmaya çalıştık.
Çok teşekkür ederim ihtiyarcığım. Elimden kahve içmeyi çok.
Oyunda Gülen Karaman, Volkan Severcan, Özdemir Çiftçioğlu, Şebnem Özinal, Sefa Zengin ve Erhan Yazıcıoğlu gibi isimler rol alıyor.
Beyler saat neredeyse 6'ya geliyor.
Şimdi şöyle, aslında Rusya'da devrimin ayak seslerinin yeni yeni duyulduğu bir dönem. Tabii ki sınıf farkını buram buram tadıyoruz. Bunu bütün dünya bu oyunda tattığı gibi zaten yaşamın içinde de var bunlar. Kahya, emektar Kahya bütün hayatını bu eve, bu aileye vermiş. Hatta hiç evlenmemiş, evlenmeyi bile düşünmemiş. Tabii ki biraz klasik bir Rusya anlatımı.
Ben bir köylü oynuyorum. Beni televizyondan izleyen seyircilerin pek alışık olmadığı tarzda bir rol oynuyorum. Biraz kaba bir adam aslında. Ama kötü birisi değil kendine göre. Kendine göre doğruyu yapmaya çalışan birisi. Ama bulunduğu konumdan dolayı ve yaptığı şeylerden dolayı birazcık oyunun kötü adamı gibi algılanıyorum ben.
Ve 17 Şubat'ta Bostancı Gösteri Merkezi'nde gerçekleşecek Karsu konseri de ajandamızda ön sırada. Şimdi ben Türkiye'de yeniden konserlerinle, seyirciyle, dinleyiciyle buluşuyorsun dedim.
Evet.
Gerçekten bir ara oldu o pandemi döneminde, değil mi? Sen aslında bir dünya turnesine başlıyordun o sırada.
Evet. Biz çıkacaktık. Böyle Fas'a biletlerim vardı.
Evet.
Londra'ya gidecektik. Amerika'da bir tur yapacaktık. Birden pandemi geldi. Ama baya böyle kreatif birisi olduğum için, müzisyen ve sanatçı olduğum için başka şeyler yapabildim.
Evet.
Mesela Covid hastanesinde konserler verdim. Ondan sonra Hollanda'da ilk kez Türk yemek programı başlattım. Karsu'nun Türk Mutfağı.
Gerçekten bunları peki hep evde?
Hep pandemide oluyor evde ya stüdyoda ama yavaş yavaş böyle kendimi çok geliştirmeye başladım.
Evet. Ha, evde ürettin ama bu fikirlerin hepsini doğal olarak.
Evet, tabii.
<laughs> Kapalıydık çünkü.
Tabii. Aynen. Ya.
Ve ben o zaman da takip etmiştik, biraz sonra yine hatırlatırız. Bahçede komşulara konser verdin.
Evet. Evet.
Yani müzik çünkü o sırada herkese ilaç gibi geldi.
Ya ben de onun farkına vardım.
Evet.
Çünkü dedim ki ya müzik çok önemli değil. Çünkü sağlık da en önemli. Ama ondan sonra farkına vardım ki birkaç ay sürünce insanlar biraz bir sıcakla, bir gülümseye böyle açlar.
Hı. Tabii.
Yavaş yavaş canlı yayında konser vermeye başladık. Ama çok mutluyum. Yavaş yavaş yine açılıyor.
Tekrar tabii yüz yüze bir araya geliyoruz.
Evet. Evet, o çok önemli.
Ne zaman tekrar Türkiye'ye gelmeye başladın? Yazın geldin değil mi?
Yazın yavaş yavaş gelmeye başladım yine. İşte bu hafta işte yarın Kocaeli'de konser var. Ondan sonra Durak Excel'de var, Bostancı ve ondan sonra Kayseri'ye gideceğim ilk kez.
Güzel. Bu da aslında bir Türkiye turnesi gibi küçük.
Evet. Küçük bir turne. Bundan sonra yani bir yarın belli olacak Hollanda'da konser salonları açılacak mı? Açılacaksa 2,5 sene sonra açılmadı.
Hollanda'da daha açık değil mi?
Yok.
Aa,
Yani birkaç kişiye sadece. Yarın belli olacak. Ondan sonra 2 haftada böyle 20 tane gibi konser vereceğiz.
Okay.
Her gün birkaç tane. Ondan sonra Londra'ya gidip O2'da, ondan sonra Amerika'ya tura çıkacağız.
Yani aslında ötelendi, ertelendi ama devam edecek bu turne programı.
Evet. Evet.
Çok güzel.
İnşallah, evet.
Peki bu gidip gelirken hala pandemi kısıtlamaları devam ediyor mu? Mesela Hollanda'ya girerken PCR veriyor musun?
Yok, yok. Çünkü aşılı olduğumuz için şu anda yok herhalde.
Ha, okey.
Evet. <laughs>
Sen gelirken nasıl geldin? Gelirken <laughs> bu şaka.
Uçakla. No, şaka. <laughs> No, no.
Güzeldi bu.
Ya şey yok, aşılı bir kod var.
Yani bu gidip gelmelerini zorlaştıran bir durum var mı hala?
Şu anda yok, yok.
Aslında onu soruyorum.
Hollanda'da HES kod gibi bir şey var. Onu gösteriyoruz, öyle geliyoruz.
Tamam, güzel. Gidip gelebiliyorsun.
Evet.
Bu Kendi sözünü yazdığın, Türkçe söz yazdığın şarkılardan biriyle biz açtık programı. Ve o aslında senin kariyerinde başka bir aşama, değil mi?
Evet.
Sen Hollanda'da cazla, hatta aslında klasik piyanoyla başlamıştın.
Evet, evet doğru.
Sonra bu böyle üzerine eklendi.
Evet.
Şimdi Karsu'nun durumu ilk dili Hollandaca.
Evet, ondan sonra İngilizce, ondan sonra Türkçe.
Ondan sonra evet. Bütün bu diller bir araya geldiğinde hani şarkı sözü yazmak önemli bir mesele. Nasıl çıktı ilk Türkçe şarkı sözünü ne zaman yazdın hatırlıyor musun?
Albümde de Karsu Kırmızı Plak albümünde de yazmıştım zaten.
Evet.
Böyle Türkiye'deki şiirler çok güzel. Yani böyle burada bardak mı görüyorsun, bir şey demiyorsun ya işte su tutan şey böyle. Yani direkt bir yol bulmuyorsun kelimelere. Acayip güzel. Mesela Sezen Aksu'nun sözleri çok çok severim.
Hmm. Gülümseyi söyledin Sezen Aksu.
Onu da mesela evet ama onu da böyle İngiliz sözlere de bile ilham alıyorum yani her taraftan. Ama son şarkıda komşularım bu. <laughs> Evet.
Evet evet, ondan da biraz ses açacağız şimdi.
Aa, komşularımı yollayacağım Türk televizyona çıktınız diye.
Evet evet <laughs> güzel.
<laughs> Ama son sözleri sonunda tabii ki benim hayatım hakkında çok sevgili arkadaşım Kalven yazdı benim için.
Ha, güzel.
Evet, evet.
Bak bu da aslında farklı kültürlerden beslenmenin getirdiği bir zenginlik değil mi?
Tabii. Ama da pandemiden dolayı buluşamadık. İnternetten böyle video arayarak böyle o not kalem ben evet öyle yazıyorduk.
Bir ortak çalışma.
Yani birkaç günde böyle sözleri yazdık. Evet.
Çok güzel oldu. Şimdi bu bahçede Hollanda'da Karsu'nun konser verdiği görüntüler.
Evet.
Buradan da biraz ses açalım. Bu da yine sözleri sana ait olan şarkı.
Evet, doğru, doğru.
Biraz daha dinleyelim.
Bakma, dönme, bırak beni böyle. Bunlar falan tabak içiyorum falan, biçiyorum falan çok güzel oluyor. Ya.
Tabii çok renkli bir mahalle.
Evet, çok güzel.
Müzisyenler var değil mi? Çok az, çok kültürlü bir mahalle.
Evet, çok farklı kültür. Evet, aynen, aynen.
İşte müzik en iyi ilaç, en iyi iletişim şekli.
Evet.
Tabii bu arada senin biz Türkçe yaptığın çalışmaları baştan beri takip ediyoruz aynı zamanda. Ama ilk biz seninle tanıştığımızda sen Uzun İnce Bir Yoldayım'ı söylemiştin piyanoyla. Hollanda konsolosluğundaydı.
Evet, evet, evet.
Ve evet, bu çok çok güzel bir yorumdu.
Hatırlıyorum, oraya gelmiştiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok etkilenmiştik doğruya doğru.
Evet.
Sonra senin zaten Türkiye'deki seyircinle ilişkin hep çok böyle artarak devam etti değil mi?
Ama buradaki yani izleyiciler ve konserime gelen kişiler ve yani sosyal medyada takip eden kişiler öyle sıcak ki yani bütün dünyada böyle sıcaklığı yani bulamıyorum ve bazen böyle Zor bir meslek, belki bilirsiniz bu programı yapıyorsunuz ama onlar böyle destek verdikleri için ve hep konserlere geldikleri için o bana da böyle destek veriyor ki devam edeyim.
Hmm.
Yani evet, yani bazen yorgunum ama ne için yaptığımı biliyorum.
Karşılığı çok güzel.
Evet, gerçekten.
Değil mi? O alkış nihayetinde bu bir takdir ve evet.
Ya. Alkış, sevgi, böyle saygı, herkes gülüyor. Yani ya çok güzel bir duygu.
Mutlu anlar yaşanıyor.
Evet, evet, gerçekten.
Doğruya doğru.
Ya.
Sonra tabii Mustafa Sandal'ın jest olduğu söylemen de Hollanda'da çok ses getirdi.
Çok, evet. Ondan sonra bir program yaptık Hollanda'da. Çok farklı farklı sanatçılarla beraber. Ve Anneke van Giersbergen Türkiye'de çok çok meşhurdur. Heavy metal'dan geliyor. O da jest olduğu bana söyledi ama İngilizce bir versiyon yaptı. Mustafa Sandal da çok sevdi onu.
Evet.
Ve o yani beni ağlattı televizyonda. Hiç beklemezdim çünkü normalde ben jest oldu hele hele sözleri genç kızlara söylüyorum. Yani kendi değerini bil, kendi gücünü bul. Ve birden çok zor bir dönemde geçirdim pandemide. Birisi birden bana söyleyince o sözleri gözyaşlarımı tutamadım.
Bir de bu işte birleştiren bu. Hollanda'da Türkçe bir şarkının İngilizce versiyonu.
Evet, evet.
Yani bu önemli de bir temsil. O yüzden ne güzel yapıyorsun.
Tabii. Evet.
Ve Harbiye açık hava sahnesinde Mustafa Sandal Karsu'yu sahneye davet etti.
Evet, çok güzel.
Orada da birlikte söylediler. Onu da duyalım yönetmenim.
Sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Kız sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun. Karşında duramaz inan hiç kimse. Bakışlarınla sen herkesi vuruyorsun.
Bu da çok güzel an, çok güzel anılar.
Evet, evet.
Sen Sezen Aksu'dan Gülümse'yi, Tarkan'dan İnci Tanem'i söyledin. Hepsi de apayrı yorumlar oldu. Bu arada güzel de bir haber var. Tarkan cephesinden yeni bir haber var. Birlikte dinleyelim. Bir süredir yeni bir şarkı üzerinde çalıştığını Tarkan söylüyordu.
Çıkacak değil mi? Evet.
Evet, şarkının adı Geçecek. Adı da biraz böyle tartışılmış galiba. Geçecek diye yazıldı.
Aa.
Türkçe'de konuştuğumuz dille yazılmış bir başlık şarkıya.
Evet.
Ve 17 Şubat'ta, o da 17 Şubat'ta yayınlayacakmış şarkısını.
Çok heyecanlıyım gerçekten.
<laughs> Evet, bu heyecan yaratır her zaman.
Ya. Tabii.
Tarkan'ın yeni şarkısı.
Evet.
Sözü müziği Tarkan'a ait ve pandemi döneminde yazmış şarkısını. O zor zamanlarda hepimize iyi gelecek bir şarkı yazmalıyım dedim. Belki bu şarkı biraz teselli eder, bize moral verir, umut olur diye düşündüm diye de bir mesajla paylaşmış. Duyuyor muyuz yönetmenim?
Geçen konserine gittim.
Öyle mi? Ne zaman gittin?
Evet. Birkaç yıl önce kardeşim öyle bir fanı ki anlatamam. <laughs> Tarkan, bunu duyuyorsan Cansu.
Cansu değil mi kardeşim?
Kesinlikle Cansu'yla bir kere tanışman lazım.
Evet.
Tarkan, duydun mu?
Tarkan'a da buradan <laughs> mesaj gitsin. Tarkan'a mesaj çok da bakalım.
Ya.
<laughs> Ama tabii ki yolu açık olsun.
Evet.
Tarkan'dan yeni şarkı bütün müzik camiasında heyecan yaratır.
Evet.
Her zaman yaratır.
Evet, evet.
Şimdi 17 Şubat'ta nasıl bir konser olacak? Biraz onu anlatalım. Ufak ufak tamamlayalım.
Yazın dedik ki biraz biraz set listimi değiştirelim. Ve çok heyecanlı başlıyoruz. Onu diyeyim insanlara. Bak, geleceksen ilk başta korkma. Çünkü bam diye başlayacağız böyle. Ondan sonra tabii ki insanlara bildikleri şarkı çalacağız. Biraz slow şarkı çalacağız ve en büyük yani hit demek istemem ama Bırak Beni Böyle, Siyah, işte sonunda ve sonunda şey çok güzel oluyor. Yeni çıktı ya sonunda.
Evet, yeni şarkı.
Herkes sözleri beraber söylüyor. Ben yani güzel bir konser olacak ve birazdan elbisemi gidip alacağım. O da
Çok güzel kostümler de olacak. Evet, muhakkak böyle büyük bir konsere hazırlanmanın heyecanı da başka.
var, var.
Ellerine sağlık. Biz çok güzel olacağına eminiz. Şimdi tamamlayacağız ama nasıl tamamlayacağız? Türkiye'de bir araştırma şirketi Sevgililer Günü nedeniyle bir araştırma yapmış ve sordukları soru gelmiş geçmiş en sevilen Türkçe aşk şarkınız nedir diye. Kayahan'ın Bir Aşk Hikayesi en çok oyu alan şarkı oldu. Biz bu şarkılarla tamamlayalım yine. Ama senin en sevdiğin aşk şarkısı desem ne gelir aklına?
Evet. Ya bu arada ben bunu kuzenimin düğününde çaldım ona. Böyle geliyordu böyle gelinlikle aşk hikayesi, piyano arkasını söyledim.
Ne güzel.
Benimki şey Besa besa me mucho.
Biraz daha duyabilir miyim?
Sözleri bilmiyorum. Na ra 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 pi di da da besa besa me mucho.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sevgililer günün kutlu olsun. Çok güzel bir konser olsun.
Sizin de.
Yine buluşalım yeni projelerde.
Yes, evet.
Ve efendim tamamlıyoruz. Türkiye'de gelmiş geçmiş en sevilen aşk şarkıları geliyor. Yeni günde görüşmek dileğiyle.